Herkese merhaba, All The Mods altının yeni bölümüne hoş geldiniz. Şu an bu bölümde artık Steam Turbine'ımızı yapacağız. Onun için ben aş-, hazırlıkları aşağı yukarı yaptım. Ondan önce size şunu göstereceğim. Bu Ethereal Glass, e, Glass and Shield modundan. Bu, e, player hariç, yani, e, oyuncu hariç diğer bütün canlılara, e, normal bir blok olarak işlev görüyor. Fakat oyuncuya bu herhangi bir şekilde blok işlevi görmüyor. İçinden geçebiliyorsunuz bunun yani. Buraya ben kapı yapmak istemiyorum. İstemiyorum yani. Burası çünkü açık alan şeyi gibi, pazarı gibi bir şey yaptım ben buraya. Şehrin içinde. Ama buraya bir tane zombi girip buradaki birkaç şeyi, köylüyü öldürdü. Bunları ben tekrardan koymak zorunda kaldım. Burada farkındaysanız sattığı şeyler falan farklı. Şunu da öldürmüştü. Şu an bu Maojin projektör satıyor bize yenisi. İşime geldi açıkçası. Maojin projektör kullanırız. O sanırım şey, bu Mahot Sky modunun böyle şekilli desenleri falan göstermesine yarayan bir enchantment'tı. Çok kurcalamadığım için bilmiyorum. Bu arkadaş da yeni farmer. Bunları daha herhangi bir alışveriş yapmadığım için bununki farklıydı mesela ama resetlenmiş. Bunların bir ara aslında şunu kitledim ben. Bir kere alışveriş yaptım. Bir kere de bununla alışveriş yaptım. Kitledim şu gitmesin diye. Ama hani şu bloğu göstereyim istedim size. Güzel bence. Yani gözükmese daha da güzel olabilirdi. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Şimdi Steam Turbine'ımıza geçelim. Ben Steam Turbine için gerekli yine her şeyi şey yaptım. Ee, sisteme öğrettim. Kendi craftlayacak. Biz craftlayacağız, craftlayacak. Onun dışında şurada bir tane rotational kompleksimiz var. Bundan bir tane craftlayacağımız için onu öğretmedim. Bir kere craftlayacağız, bir daha craftlamayacağız. Onun yerini de hazırladım buraya. <laughs> Bayağı bir alan deştim. Uzun sürdü burayı deşmem. Hani üçe üç bir şeyle, şununla bile üçe üç yara yara gidiyorum ama ona rağmen bir belli bir zaman alıyor yani. Bunu bu sefer hem yukarıya doğru hem aşağıya doğru deldim. Sadece aşağıya doğru delmedim. Çünkü bu sefer bunu, e, ortalayacağım buraya. Yani buraya ben yürüyüş yolu yapacağım zaman tam böyle Steam Turbine'ın ortasından olsun istiyorum. Tam böyle etrafından falan yürüyelim. Bu arada bu kadar da büyük yapmayacağım. Sadece kenarlardan boşluk bıraktım. Şurası yürüme yolumuz olacak havada. Şurası da yanı boşluk olacak. Direkt duvara sıfır olsun istemedim. Yani şuradan başlayacak turbine'ımız. Şuradan başlayacak. on bir on bir bir alan gibi bir şey yapmayı planlıyorum. Tam yüksekliğinden emin olmadığım için burayı kapatmadım daha henüz. Belki biraz daha gidebilir. Şimdi hemen turbine casinglerimizden bize bir yüz doksan iki tane yapsın. Osmiumumuz var. Çok yok ama var. Osmium üretmiyormuşuz. Onu fark ettim. Bu arkadaş ya ne gerekeceğine bakayım derken. Onun üretimini de başlattım. Arı koydum. Arıyla artık onun üretimini de yapıyoruz. Şimdi bunun tabanı yine tamamen turbine casinglerle kapanacak. Ee, Wand yerine Building Gadget kullansam.
Build time'i de zaten şuraya kadar şöyle. Heh. Vallahi şeyden hızlı oldu. Wand'dan hızlı oldu. Building, building gadget güzel ya, ben seviyorum. Şimdi ben bir sıra daha yapacağım turbine casing'i. Normalde buradan direkt cam başlatabiliyorduk. Fakat ben buradan direkt cam başlatmayacağım. Bir tık daha şey yapacağım. Casing yapacağım. Çünkü portları bu aşağıya koymak istiyorum. Portları da direkt camın içine koyunca bence kötü görünüyor. O yüzden buraya koyacağım. Allah, bir tane fazla oldu. Portları buradan ayarlayacağım. Yetmedi değil mi bu? Tabii ki de yetmedi. Neden yetsin ki? Kaç tane harcadık iki dakikada ya? Çok mu büyük oldu bu? <laughs> Gereksiz büyük mü oluyor acaba? Yani turbine'la daha önce uğraşmadığım için yani başımıza ne gelecek çok <laughs> bilmiyorum açıkçası. Şimdi bunun köşeleri yine şey olacak. Şöyle. Şöyle. Bu arada içini doldurmayacaktım ya. Salaklık ettik. Bunun içini açayım, geliyorum hemen. Tamamdır, içini açtım. Şimdi ben daha fazla yükselmeden önce şu şeyi bir yapmak istiyorum. Turbine rotor'dan yirmi tane bize yapsın. O yapa dursun. Şu an için bunun daha yüksek olması gerekiyor mu gerekmiyor mu bilmiyorum. Bakacağız işte. Ondan dolayı şu rotorları craftlaması lazım bana. Bu rotorlar tam ortaya giriyor. Bunu üst üste stackleyebiliyor muyum? Hayır. Hani dedim scaffolding gibi oluyor mudur acaba ama yok, kendimiz çıkacağız. Biraz daha mı lazımdı acaba? on iki tanemiz daha var. Neyse kalsın. Turbine Blade'den şimdi bir kendimize kırk tane yapalım. Turbine Blade'lerin çünkü şeyi var. E, gitgide büyüyecek bu turbine blade'ler. Ondan dolayı da belli bir yüksekliğe çıkmamız lazım. Yani genişliğimize göre. Şimdi onu ben göstereceğim hemen. Kenarlara değmemesi gerekiyor bu turbine blade'lerin. Ondan dolayı böyle stackleyebiliyorum. Tamam, stackledim. Daha dağılır mı? Dağılır ya. Daha bayağı alır alır. Hop. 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 Bakayım. Bunlar değiyor mu? Bakayım. Vallahi değmiyor ha. Şu an şurada bir, bir, yani bir, biraz daha alır bu hatta. Bence bir tane daha alır. Bakayım. Vallahi alır ha, değmiyor. <laughs> Biraz daha alır hatta bu. <laughs> Çok oldu be. Bayağı daha alır bu. Ne, aldırsak mı? Aldırabiliriz aslında. Aldıralım mı ya? Emin de olamadım. Bir tane daha aldırmaya deneyeyim bakayım.
Şu an bakayım hala değmiyor sanırım değil mi? Şurası şeyi kenarı vallahi hala değmiyor ha. Güzel. Bu büyüklük bence iyi gibi. <laughs> Daha, daha da büyüğe gerek yok. Ama bunun tavanı birazcık şey kaldı. Alçak kaldı. O yüzden ben bunun tavanını biraz daha yarayım. Ondan sonra sizlerle buluşalım. Tamamdır. Tavanını bir üç daha uzattım. Bu şu an için yani bize yetecek mi? Bu yetmeyecek mi? Hiç emin değilim. Bundan bir tane craftlayalım. Ben buna daha fazla eklemeyeceğim. Yani ekleyebilirim aslında da yani daha şurada falan bitiyor yani şu an bu. Şu blokta bitiyor. Şu bloğa kadar uzayabilir bu. Aa, pişman olacak mıyım? Haydi ya, bir tane daha. <laughs> Bir tane daha, bir tane daha diye diye. Şu an bu nerede? Oğlum daha, bu, daha bunu bir yükseltirim ya. Vallahi daha yükseltirim. Neyse gerek yok, gerek yok. Tamam <laughs> yeter. Yeter. <laughs> Çok oldu ya. Vallahi gereksiz çok oldu sanırım ama yapabiliyoruz. Niye yapmayalım? Şimdi bu Rotational Complex Plex bunun üzerine giriyor. Bunun daha büyümesi, yükselmesi gerekecek ya. Ay, babanın düşmanları. Neyse. Şimdi bu bunun üzerine geliyor. Bunun üzerine ben hemen oraya, nerede bizim Mac? Mac, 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 Mac isimlerinin tam aklımda değil. Şu. Elektromanyetik coil. Bundan bir dokuz tane yapsın bize bakalım. Onun üstüne bu geliyor. Craftladım be. Ne oluyor lan? Ha, üç, dört, beş, altı. Hadi oğlum. yedi, sekiz, dokuz. Tamam. Bundan büyük ihtimalle daha yapmamız gerekecek. Ama şimdilik şöyle üçe üç bir alan yapalım. Bunlar elektrik üretimini sağlıyorlar. Ee, şuna temas etmeleri gerekiyor. Yani bunun üzerine koyduğunuz bloğa bunların hepsinin temas etmesi gerekiyor çalışması için. Yoksa çalışmazlar. Şimdi bunun daha yine yükselmesi gerekiyor ya. <laughs> Ben bir üç daha yükselteceğim ben bunu. Çünkü yok, böyle olmaz bu. Bunun bir üç daha kurtaracak mı emin değilim ama denemekte fayda var. Şu an bu, bu kurtarmayacak bizi. Structural Glass, bari onun craft'ını verelim de. Biz onunla uğraşırken yapsın çünkü bundan bayağı bir lazım olacak gibi duruyor. üç yüz seksen dört tane yap bakayım. üç yüz seksen dört tane steel ingot kullanacak maşallah. <laughs> Direkt yaptı be. Neyse hadi bunu, bunu, bunu da yerleştirelim de bari. Ondan sonra ben tavanı delmeye gideyim. Sen şöyle ne, ne öyle ona da gerek yoktu ki. Şuraya kadar şöyle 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 şöyle. Diğerinde de keşke onu kullansaydım. Diğerini yaparken şeyi kullandım, wand'ı kullandım. Bir, birazcık daha uzun vaktimi aldı ya. Bu daha kolaymış gerçekten. Lan oğlum ışık var orada. Bir şey koyamadım ya.
Git. Gidecek mi bugün? Ha? Oğlum. Oğlum koy. Koy. Koyar mısın? Allah Allah. Yine sınanmaya başladım ayaküstü ya. Bismillah, daha bir şey yapmadık. Burada da ışık. Şu, ya bunları otomatik iyi hoş koyuyorsun abicim de şu an bak önüme geliyorlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bunu niye sayıyorsam? Daha var mı? Yetmeyecek. Biraz daha. Ee, bir altmış dört daha yapsın bakayım. Ya vallahi jet hızıyla yapıyor ya. Koçum benim. Allah yetmedi. Vallahi yetmedi. Bir, bir altmış dört daha abi. Ver. Şuraya. Ve şuraya. Tamam. Bunun zaten bu hizası cam olmayacak. Bu hizasından biz artık şey yapacağız. Ee, içerisine dolan havayı çıktı alacağız artık o saatten sonra. Ondan dolayı ondan sonrasında cam koymayacağım. Ben şimdi şunun üzerine bir iyice bir yine açayım. Tekrar geliyorum. Evet, bunu üç <laughs> yükseltmek yerine üç indirdim bu sefer de. Yani çünkü hani ortasından görelim istiyordum. Sürekli yukarı yukarı çıkıyoruz. Bu sefer aşağısı sığ kaldı, yukarısına gidiyordu falan. O yüzden üç aşağıdan aldım. Bunu yıktım komple. Tekrardan aşağıdan bir daha yaptım. Şimdi ee, bunun şunun hizasına bu pressure disperser'lar geri gelecek. Olduğu gibi komple bunlarla kaplayacağız bunu. Bu katı komple bunlarla kaplayacağız. Bu buna yetmeyecek tabi. Benim biraz daha yap. <clears throat> Ne yapıyorsun hemşerim? Kapat kapat. Dis, disper, disperser. Şundan bir otuz tane daha ver bakayım. Bu ne? Cyan terracotta gerek yok. Bu ne? Rocky Stone gerek yok. Structural Glass'ta artık işimiz yok. Dark Cyan Metal kalsın, onu kullanacağız. Exchange Gadget şu an için kaldırabilirim. Duvarları birazdan ben yaparken kullanırım onu. Tamam. Disperser'larımız burada. Bununla burayı komple kap kapatıyoruz. Bu arada şu coil'lerin ee, bunların üstüne getirebiliriz ha, komple. Ki büyük ihtimalle getirmemiz gerekecek. Bu oğlum yetmedi mi lan? <laughs> altmış dört de yapmazsın. kırk. kırk yeter herhalde artık buraya. Yani bunları biraz daha çoğaltabiliriz coil'ları ama bir yapalım. Komple bitsin. O bize zaten neyin eksik olduğunu kendi söyleyecek bitince. Diyecek ki hani şeyin az diyecek mesela. Elektromanyetik coil'ın az geliyor diyecek bu boyuta. Onu biz öyle dediği zaman ona göre ayarlarız. Önce bir şeyini yapalım. Bitirimin, bitimini yapalım. Daha sonradan işte daha fazla şey eklenecekmiş, şey çıkaracakmış. Oo, tam mı geldi o? Aman ya Rabbim ya. Bakayım. Ay, tam gelmemiş, on tane fazla <laughs> craftladım. Şimdi bu ventleri de bu pressure to-, e, dispenser'ların hizasına ve üstüne koyabiliyoruz. Ben hizasına bir tık çekeceğim. Sonra zaten ventlerimiz yine yetersizse sistem bize diyecek ki abi diyecek, senin diyecek ventin diyecek, yani hiç oluyor mu diyecek, bu, bu kadar bu, bu makineye bu vent oluyor mu diyecek. O zaman biz de diyeceğiz ki tamam kusura bakma kardeşim, ekleriz. O zaman ekleyeceğiz. Tamam, şu an bu ventleri ekledik. Daha geri kalanını bir casing'le kapatalım. Şu an içeri attım casing'leri ya. Bir kapatalım. Ondan sonra bakalım bir sıkıntımız var mıymış. Hemen bununla hızlıca kapatalım. Hiç kendimizi yormayalım. Kapat kapat. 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 Kapat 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 kapat. Allah, bitti mi? Oo, casing bitti. Aman ya Rabbim. Turbine casing yap altmış dört. altmış dört de çok be. <laughs> otuz tane yap. Bir an için dedim ama bas gitsin de sonra elimizde kalacak. Ne gerek var? Oğlum şurayı koymamak da inat etti ya. Atladığım yer var mı? Var şurası. Sen şöyle kapat. Oğlum çok çok saçma oldu ya. Şöyle yapayım da. Kapat. Aha yetmedi. Ben niye yaşıyorum hep bunları? on tane daha yap bakayım. Bir, bir kere de tam yetti. Beni bir şaşırt be. Evet. Şu an olmadı. Neden olmadı? İçinde bunun bir sürü ışık var değil mi? Aşağıdan girelim de. Işıklar nerede? Elimle kıracağım onları. Diğeriyle kırarsak şimdi etrafı da cayır cayır kırmayalım. Bunu da kır. Başka ışık var mı? Bu var. Bu var. Başka kaldı mı içeride? İçeride sanırım kalmadı. Bismillahirrahmanirrahim. Abicim ne yanlış. Ee, bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Çok mu yüksek oldu? Yo, bu gerçekten mi? <laughs> Hey Allah'ım yarabbim ya. Koca yeri açık bırakmışım yine. <laughs> Diyorum ki ne eksik? Ne eksik olabilir acaba? Heh. Kırmızı şeyi verdi. Efektini verdi. Şimdi bakalım. Vent limiting, blade limiting. dokuz coil koymuşuz. Daha blade alırmış bu yaptığımız coil'a bizim. Ama daha fazla blade koymayacağım ben. Coil'lar fazla olsun. Sıkıntı değil ama ventleri arttırmamız lazım. O ventleri nasıl arttırabiliriz? Direkt Şuraya şuradan iki aldık. Şuradan da iki aldık. Şuradan da iki aldık. Şu üstünü komple vent yapabiliriz. Coil'ın fazla olması sıkıntı değil. Blade daha fazla yapmayacağız. Ya istesek yapar mıyız? Ben bakayım şöyle, yaparız yani. Bu daha blade alır. Daha hani yüksekliği kurta daha da yükseltebiliriz bunu da. Şu an için gerçekten hiç gerek yok. Yani ürettiğimiz Steam'i yaptığın işe indi, indi şunları. Ne diyordum ya? Ürettiğimiz Steam'in hepsini bu alabilecek mi? Yani ürettiğimiz Steam'den fazlasını almasını istiyorum. Yani onu anlatmaya çalışıyorum deminden beri. Bir türlü anlatamadım. Casing değil. Vent. Ki bizim içerideki makinenin içerisinde şey birikmesin. Steam birikmesin. Yani o Steam'i istersek dışarıda salabiliyoruz yanlış hatırlamıyorsam da ben niye böyle yapmıyorum ya? Hay Allah'ım yine yetmedi. Hani dışarı salmak istemiyorum. Kullanmak istiyorum o Steam'i. Ondan dolayı da şimdi bunun ürettiğimizin hepsini almaması lazım. O bayağı büyük yaptık diğer tarafta da. Bakayım. Vent hala limiting. Şu sıraya da vent yapacağız o zaman. Ben şunun ventlerini halledeyim. Sizlerle öyle buluşalım. Bakayım çünkü bu yetecek mi yetmeyecek mi emin değilim. Belki yine isteyecek, yine ekleyeceğim falan. Şu vent işini halledeyim, geliyorum. Evet. <laughs> Gördüğünüz gibi elime atmışken bir şeyini de yaptım. Dizaynını da yaptım. Bence çok şık oldu. Çok güzel oldu. Vallahi ben bayıldım ya buraya. Neyse. Ee, bu hala limiting. Ben bunu tam olarak ayarlı, ayarını çözemedim. Çünkü daha fazla benim vent koyabileceğim bir yer kalmadı. Vent koyabileceğim her yer bitti. Buraya iki sıra koydum. Köşelere koyamam zaten. Şunun altına da koyamam. Sadece hizasına ve üstüne koyabilirim. Bu tavana da komple koydum. Hatta bir ara şey denedim. Bunu bir kat yükselttim. Şurayı üç sıra yaptım. Ama o zaman da şey olmadı. Turbine oluşmadı. O yüzden tekrar ikiye indirdim. Yani koyabileceğim maksimum vent sayısı şu an bu. Yani limiting diyor. Yapacak bir şey yok artık ona. Şimdi bu güzelim odayı... Oğlum çok güzel oldu. <laughs> Neyse. Şimdi buraya bir tane valve koydum. Bu bizim e, Steam'in girdiği valve olacak. Şurası. Şöyle bir açalım. Şimdi diğer tarafta da bizim diğer arkadaş vardı. O da onun da çıkışı neredeydi? Onun da çıkışı buradaydı. Bunun bu da buradan. Şimdi onun ben bir koordinatını bulmam lazım ya. Buradan kaç blok gitsem ki?
Ee, yere koy ışığı. Dönsem. Hadi bir döneyim bakayım. Vallahi şu an kör, kör çalışıyorum. F yediyi kapat. Allah, lav var orada. Daha gidecek miyim? Aha. Bir yere çıktık. Yanlış yere çıktık. Burası turbine. Çok çok ters yere çıktık. Yanlış oldu. Biraz daha gitmem gerekiyordu sanırım benim. Şu kadar daha gitsem. Bir de biraz yukarı çıkmam gerekiyor sanırım. Şurası ol, şurası olabilir. Hadi oğlum. Işık koyayım. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bu ne? Sayın Terakota mı? Oğlum. <laughs> Tam, tam hizasına çıktım be. Ulan. Ulan. Vallahi ben biliyorum bu işi ya. Neyse ama şey. Bir, bir iki, iki daha falan gitmem gerekiyor ya. Abicim. Şuraya çık da yar şurayı. Bakayım. Ha, tam buradan alacağız bunu. Şimdi sisteme ben e, kabloları falan filan hepsini öğrettim. Burayı da kapatayım ben ya. Neyse. Birazdan kapatırım. Tüp. Tüp lazım bize. Hepsini öğrettim. Ultimate kullanacağım. bir milyon bir milyon yapsın. Bu craftlarken ben hemen iki saniye şunu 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 halledeyim geleyim. <laughs> Burası böyle açık kal kalmasın. Ben rahatsız oldum. Kapatayım geleyim, o sırada da o craftını yapsın. Tamam, burayı kapattım. Güzel oldu burası. Şimdi bizim pipe pipe yapmıyorduk biz. Tüp tüp yazamıyorum. Tüp. Tüpümüz olmuştur. Tüpümüz. Buradan direkt içine aldı bütün şeyi ya. Hayvan. Buradan böyle geleceğiz. Buraya da ışık koyalım. Ee, şurası. Yukarı gel. Hangi hizada olacak? Alttan. Şöyle. Şöyle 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 şöyle. Oğlum. Oğlum eksik kaldı ha. İçinde şunun lan steam var mı? Var. Gel oğlum. Gel. Buraya kır ya. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel. Gel oğlum. Bunu kapat. İçerisi o kadar çirkin görünüyor ki şu an. Hop bağladık. Şu an bu steam'i aldı. Bir elektrik üretti.
seksen sekiz milyon elektrik üretti iki saniyede bu. Güzel. Şimdi diğer turbine valve'ı da e, bu elektrik üreteceği için bize ben bunu chunk loadlayacağım. E, şu chunk sanırım. Bunu chunk loadlayacağız. Buraya şunu koyacağım. Yani chunk loadladığım chunk da şu ya. Lan yarısı içinde yarısı dışında. Bir garip oldu bu. Şu chunk'ı da oğlum kaç chunk'a birden değiyor bu ya. Allah seni kahretmesin. Bunu yaparken hiç düşünmedim bunu işte. O zaman ne yapacağız biliyor musun? Bu chunk load'lı olmayacak. <laughs> Yani ben ben bölgedeyken falan çalışsın çalışacaksa da ya. Burasının chunk load'ını kaldır. Kaldırır mısın? Ha tamam. Hala benim değil mi burası? Benim, tamam. Yani ama yapacak bir şey yok artık. Buraya da bir tane hemen plug ekleyeceğiz. Artık yeni bir elektrik üretme kaynağımız daha var. Buradan da elektrik üretiyoruz artık. Hani ama amacım zaten benim buradan elektrik almak değildi yani. Aldık mı içindeki elektriği? Alamadık. Neden? Neden alamadım? Bunu konfigürlemem mi gerekiyor benim? Hmm. Ee, turbine. Turbine'dan elektrik çıkışı nerede? Oğlum bunun elektrik çıkışı nasıl alıyorum ben? Valve'dan almayacak mıyım ya? Sen alacaksın. Ha. Oğlum <laughs> alacağı yer yok ki. <laughs> Şey pil bizim banka, elektrik bankası doldu. Elektrik bankası diyorum ya. Ne denir ki ona? Trafo mu denir? Ne de doldu o, ağzına kadar dolu. Nereye verecek bu elektriği? Onun içerisini de arttırmam lazım benim. Onu da artık diğer ya da kamera arkasında da arttırırım ya. Zaten nasıl olduğu biliyorsunuz onu. Ben arttırırım. Sadece size arttırdığımı söylerim. <laughs> Bunlara ben bir şey yapacağım büyük ihtimalle. Estetik görüntü yapacağım. O kadar çalıştım çünkü odalarda falan. Şunun şuradan görünmesi yok. Çok canım sıktı benim. Onları falan hallederim. Şu an bunu bir çalıştıralım bakalım. Zaten waste tank çok hızlı dolmuyor. Bayağı bir fissile fuel'ımız var. bir milyon oldu fissile fuel'ımız. Bakayım. Şu diğer tarafı kontrol edelim hemen. Dönüyor mu? yüz milyon elektrik oldu. İçinde steam birikiyor. dört yüz altmış, dört yüz altmış bir, dört yüz altmış iki olacak yani. Şimdi steam birikiyor ya. Yeteri kadar hızlı kullanamadım steam'i diyecektim. Bir durdu. Yükselmesi durdu.
Güzel. Güzel. Tamam. Steam'imiz harcıyoruz Steam'i. on numara. Tamam. Bunu durdurabilirim şu an tekrardan. Şunu tekrar durduralım. İçindeki su azalmıyordu değil mi o? Azaldıysa bile kaçırdım ben. Bunun içindeki Steam bitti bile. Ne oldu bu? yüz altmış milyon enerji üretti. Vallahi iyi üretiyor ha. Evet. Vallahi güzel oldu. Yeri de güzel oldu. Arkadaş da çok güzel oldu. Ama bu elektriği daha fazla depolamamız lazım benim. Bizim yani. Onu ben şey yaparım. Hallederim. Bir diğerki bölüme şey kaldı bir tek artık. İçerisindeki artık nük-, nükle-, nükleer atık. Nükleer atığı halletmesi kaldı. Ona da şuraya oda yapacağım. Onunla da Allah'ım duvara girdik. Onunla da o odada işlemini yapacağız. Onun çıkışı diğer taraftaydı. Çünkü onu da yine aynı şekilde duvardan şöyle arkaya doğru odaya çekerim. Orada da diğer işlemlerini yaparız. O şekilde de artık üretimimizi sağlarız. Ondan sonra artık bakacağız. Ne yapacağız, ne edeceğiz. <laughs> Oralar belli değil daha. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.